Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği'nin önü bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili iki farklı gösteriye sahne oldu. Amerika'daki Türkler tarihi olayların tarihçilere bırakılması çağrısı yaparken Ermeniler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama'dan bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak tanımasını istedi. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Namık Tansa tarihimizle ilgili verilemeyecek hiçbir hesabımız yok dedi.
Ermenilerin bin dokuz yüz on beş olaylarının yıl dönümü olarak kabul ettikleri yirmi dört Nisan dolayısıyla Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği önü hareketli saatler yaşadı. Büyükelçilik binası önünde hem Türkler ve hem de Ermeniler gösteri yaptı. Büyükelçiliğin önündeki kaldırımda bir gün önce nöbet tutan Türkler, bin dokuz yüz on beş olayları ile ilgili tartışmaların tarihçilere bırakılması çağrısına yer veren pankartlar açtı. Gösteriye katılan Türkler arasında sadece Washington'dan değil New York'tan da gelenler vardı. Çoğunluğunu gençlerin oluşturduğu gruba Azeriler de eşlik etti. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Namık Tan, gösteri sırasında Türk ve Azeri grubu elçiliğe davet etti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türklere hassasiyetlerinden dolayı teşekkür eden Büyükelçi, tarihimizle ilgili veremeyecek hiçbir hesabımız yoktur açıklaması yaptı.
Sadece dediğim gibi yirmi dört Nisan'da değil, her zaman yapacağız. Her zaman.
Büyükelçilik binası önünde Türklerin yanı sıra Ermenilerin de gösterisi vardı. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ermeniler, Amerikan Başkanı Barack Obama'dan bin dokuz yüz on beş olaylarını soykırım olarak nitelendirme yönünde verdiği sözü tutmasını istedi.
Sayın seyirciler, İsrail Batı Şeria'da bulunan üç Yahudi yerleşim birimine